Selamun aleyküm kardeşler. Sonunda beklenen fragman geldi. Bamsı Beyrek cenke girmeden önce Osman Bey'e oğullarım için der. Yani buradan şunu anlıyoruz ki büyük ihtimalle Sıddık şehit olacak. Geçtiğimiz bölümde Burçin Hatun'un ahvalini göstermemişlerdi. Lakin merak etmeyesiniz. Burçin Hatun iyileşmiştir ve gayri hakikatin yanındadır. Tahminimce ihanet etmeyecektir. Çünkü en son şifahanede Bamsı Bey'den af dilemişti. Geçtiğimiz bölümde Balgay Göktuğ'un gerçek yüzünü öğreniyor. Fragmanda ise Göktuğ, Kongar olarak karşımıza çıkıyor ve ağabeyi Konur Alp'i karnından yaralıyor. Şimdi akıllarda bir soru var. Konur Alp diziden ayrılacak mı? Tarihte yaşlılığın son evrelerine kadar Osman Bey'e silah arkadaşlığı yapıyor. Lakin dizi maalesef ki tarihten kopuk bir durumda. Bunu düşünerek Konur Alp'in ahvali konusunda herhangi bir tahmin yürütemiyorum. Her iki ihtimal de olabilir. Göktuğ Alp ise tahminimce ölmeyecektir. Fakat bir süre mankurt haliyle ekranlarda görebiliriz. Fragmanda Bahadır, Osman Bey ile birlikte cenke giriyor. Buradan şunu anlıyoruz ki Alpliği geri verilmiş ve Osman Bey'in yanında saf tutuyor. Fakat ben yine de güvenmiyorum. İlerleyen bölümlerde yine hainlik yapabilir ne de olsa. Hazal Hatun ormanda biriyle buluşuyor. Bu kişi tahminimce Çobanoğulları obasından bir ulak. Zaten Hazal Hatun Bahadır'ın dayılarından bahsetmişti. İlerleyen bölümlerde Çobanoğulları da diziye katılabilir. Ama ve lakin bence ikinci sezonun konusu olacak. Çünkü sezon finaline çok az kaldı. Peki sizce bu gizemli kişi kim? Tahminlerinizi yorumlara yazın.
Kanala abone olup zil butonuna basmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden eyvallah.